Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Boka Boka oynuyoruz. Ay merhaba kızlar. Ben de çay içiyordum ha. İyi. Olcan, birazcık çiçekleri sular mısın? Tabii ki de. Hemen şöyle gideyim. Şöyle sulayayım. Birazcık şunu ışığı da içeyim ben bari. Bak şunların ışıkları, şuradaki ışıkları da açayım, güzel olur. Saat iki bu arada. Akşam olmaya bayağı var yani. O yüzden gidip gezebilirsiniz. Yok ya. Ben şeyi içeriye alacağım. Hay elimden. Ben şunu içeriye alacağım. Işığı kapatın, niye açtınız? Ben birazcık fotoğraf çeksem iyi olur. Bakalım. Güzel ha. Güzel fotoğraf var. Al. Aşkının fotoğrafı.
Arkadaşlar birazdan Giray'la Megamasyon videosu çekeceğiz.
Giriyorum ya senin. Apı. Ay vurur ya. Nasıl orası? Al sen de aşkını. Aa ne güzel. <laughs> Şimdi bu sen acıktın mı? Dur ben seni yemek yedireyim. Tavuk pişiririm. Çorba da verdim. Ben seni tavada içereyim. Çar tavada iç içersin. Şu tavuğu içine koyayım. Hemen şunu pişireyim. Pişsin şu. O pişene kadar ben de tabağa bir tane şöyle koyayım. Heh, pişti tavuk. Tamam. Şimdi bunu da pişirelim birazcık. Bu da pişiyor. Ben şu şarkıyı kapatacağım ya. Heh, bu da bitti. Kızlar birazdan yemek hazır olacak. Hadi gelin. Yemek hazır. Tamam. Geliyoruz. İki dakikalık işimiz var. Ne olacak ya? Ama yemek hazır. Tamam geliyoruz ya. Ellerimizi yıkayalım gelelim. Ellerimizi yıkayıp geliriz. Hemen ben ilk önce ben gideceğim. Aa dur kahvemi içeyim. Kesin.
İçesim yok, birazdan içerim. Bunu lavaboya atayım. Hemen ellerimi yıkayayım. Tuvaletim de gelmişti. Arkadaşlar bakmayın siz. Utanıyorum. Hemen böyle ellerimi yıkayayım. Yıkadım. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Şaka şaka. Şimdi hemen ben birazcık kedimle oynayacağım. Tamam oynarsın. Arkadaşlar size bir de yeni karakter nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Ay burası da gitti. Buraya gidiyorsunuz. Ondan sonra şuradaki şeye basıyorsunuz. Artılı falan vardı ya hani mavi. Ona basıyorsunuz. Ona basıyorsunuz. Ondan sonra böyle kaydediliyor falan çıkacak. Mesela ben bunu yaptım, yeni bir tane yapacağım. Bu çirkin ya. Bu da çirkin. Bak ben bunu yapar mıyım? Yok, bir tane daha. Bu kız iyi işte. Bu yok ya da ya. Bu kızı da beğenmedim. Bu piercingli kız güzel. Saçını değiştirelim. Hep. Şundan şöyle kız saçı. Arkadaşlar bu mu? Bu mu güzel? Bu mu güzel? Yoksa bu mu? Bu mu? Bence ben şunu yakıştırdım ona. Bak. Bunu. Ama piercing güzel gözükmüyor. Şimdi ben size diyeceksiniz ki piercing görünmese de bir şey olmaz ama ben piercing gözükmesini istiyorum. Bu güzel mi? Bundan başka yok zaten, bunu koyayım. Ya da en baştakini koyayım. Yok yok, bu güzel. Ya da bunu. Tamam, bu güzel. Son kararım bu güzel. Şapkasını değiştirelim. Tamam. Burnunu değiştirelim. Küçük yapalım burnunu. Bence burnu hangi renk olsa bu, bu renk yakıştı. Ellerine bunlardan giydirelim. Üstünü değiştirmeyelim.
Her zaman bunu giydiriyorum. Birazcık da bunu giydireceğim. Ya da şu güzel. Kısa bu güzel. Tamam. Bu. Bunlar çirkin. Gözlük olarak. Güneş gözlüğü. Ben şunu koyacağım. Tamam. Bu güzel. Güneş gözlüğü de güzel. Bunlar maske tak maske takayım dur onlara. Koronavirüs ve reklam var. Şurada maskemizi şöyle takalım. Şuradan gel. Aa, gözlükle beraber olmuyor. Birazcık gülümsesin ya. Hı. Kaşları. Böyle güzel. Gözleri. O zaman gözlüğü bırakalım. Gözlük gösterme gözünü. Gözlüğü bırakalım. Hep böyle karakterleri seviyorum. Ben böyle tamam. Bakalım bunlar da bulacağım. Arkadaşlar yüz saat bekliyoruz şurada. Ee, çok zor. Hadi artık ama çabuk ol. Ya saat. Şuradaki saate bassam oldu mu? Ha bak saate basınca oldu. Bunu şöyle çıkartalım. Kızım bak yine yeni kardeşin geldi. Aa, merhaba bak benim de kedim var. Ay çok güzel. Dur.